Partisi'nin dik ve onurlu Grup Başkan Vekili Sayın Muharrem Bey, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Milli mücadelenin inanç fitilinin yakıldığı bu güzel şehrin sahipleri, değerli Gümüşhacıköylüler, şu anda bizler burada yaşadığımız şehirlerin kaderlerini değiştirmek, çocuklarımızın gelecek umutlarını yeşertmek için varız. Hepimiz biliyoruz ki yerel seçimler yurttaşların demokratik haklarını kullanarak kendi kaderlerini değiştirmek için evinin önünde değişime başladığı yerlerdir. Ama bu yerel seçimler vatanın asıl sahiplerinin bizler olduğunu bir kez daha haykıracağımız zamandır. Zaman çocuklarımıza emanetin bilincinde olarak oylarımızla geleceğimizi yeniden kuracağımız zamandır. Dostlarım, sizler yetim hakkı yemeyen, harama el uzatmayan, hakça paylaşımın yanında olanlarsınız. Vatanın her bir karışının kanla sulandığı emperyalizme karşı savaş vermiş bir neslin torunlarısınız. Yokluk, yolsuzluk içinde inanç, milli egemenlik mücadelesinden çıkmış, analı babalı, analı kızlı, kızlı erkekli, canını vatan için, millet için vermiş bir neslin torunlarısınız. Sizler onurlu bir milletin emperyalizmine karşı verdiği bu haklı mücadelede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiyle gaflet ve delalet, hatta ihanet düşmüşlerin karşısında içinde bulunacağınız imkan ve şeriatı gözetmeksizin vazifeye atılacak olanlarsınız. Sizler Türk bayrağını suç sayıldığı bir zamanda şanlı Türk bayrağını köklere çekecek olanlarsınız. Gelinen noktada vatanseverler, aydın insanlar zindana atıldı. Terörist başlarıyla işbirliği yapıldı. Hatta bir adım öteye giderek onların serbest bırakmak için genel af gündeme geldiği şu günlerde ne yapmamız gerektiğini bir de Amasya merkezden Selçuk Özarı'ya, Merzifon'dan Şehit Ali Kılıç'a, Taşova'dan Şehit Hikmet Aydemir'e, Gümüşhacıköy'den Şehit Malik Ejder Zeytinli'ye, Sulova'dan Şehit Metehan Atmacı'ya, yani bu ülkenin toprak altında yatan gerçek sahiplerine sormamız gerekiyor. Dostlarım, bu iktidar yolunu kaybetmiştir. Milli ve manevi değerlerimize saygısı kalmamıştır. Bunlar bu memlekette Mursici oldular, Barzanici oldular, El Nusracı oldular, Apocu oldular, Kürdistancı oldular ama asla Türk olamadılar.
Bizler Şeyh Bedrettin'in, Pir Sultan Abdal'ın, Mevlana'nın, Hacı Bektaşi Veli'nin yolundan gidenleriz. Bizler Kurtuluş Savaşı kahramanı Seyit Onbaşı'nın, Kara Fatma'nın kucağında bebeğiyle cephane taşırken donarak ölen Şerife Bacı'nın, Nine Hatun'un izinden gidenleriz. Bizler Ahmet Tamer Kışla'nın, Bahriye Uçok'un, Uğur Mumcu'nun yoldaşlarıyız. Baskılara ve zulümlere rağmen Taksim'de direnen gençler gibi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Anıtkabir'de atasının huzurunda olan milyonlar gibi biz de Gümüşhacıköy'den bağırıyoruz. Bu salondan haykırıyoruz. Biz de Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Görüyorum ki siz de vatanın bölünmesine, milli mücadelesinden sonra yoklukla kazanılan milli servetin, öz kaynakların yabancılara peşkeş çekilmesine dur diyecek vatan sahibi olanlarsınız. Sizler yoksulluğa, yolsuzluğa, haksızlığa dur diyecek ve vicdan cesaret sahibi olanlarsınız. Sizleri kardeşin kardeşe kırdırılmasına seyirci kalmayacak kadar onurlu, gencecik çocukların devlet eliyle katletilmesine izin vermeyecek kadar haklının yanında duracak kadar mertsiniz. Bizden korkmayın arkadaşlar. Şairin dediği gibi vatan hasretini vasiyetinde yazanlarız biz. Burada doğduk, burada öleceğiz. Çünkü bu memleket bizim. Bizim çağrımız şudur. Gelin hep beraber olalım. Gelin sözde değil, özde kardeşliğin yaşandığı, modern, yaşamsal işsizliğin olmadığı, öz kaynaklarımızın doğru değerlendirildiği, emeğin değerinin verildiği, yaşlıların hayata tutunduğu, gençlerin kendini geliştirebildiği, üretebildiği, kadınların emeğiyle aile bütçesine katkı sağlayabildiği şehirlerimizi hep beraber kuralım. 21. yüzyıla yakışır kentlerde yaşamak için Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarına, projelerine güvenin. Haklıdan yana hakça paylaşım için Cumhuriyet Halk Partisi'ne omuz verin, bir olalım, güçlü olalım. Bizler önümüzdeki yerel seçimler için taşın altına elini koyan yürekli, gönüllü, donanımlı belediye başkan adaylarıyla seçime gidiyoruz. Hiç şüphesiz bu kadroların Amasya'nın her bir ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandıracak ve halkı sosyal belediyecilikle yönetecektir.
Sizlerle birlikte yerel seçimlerde Amasya'da tarih yazacağız. Kimsenin oyunun kimsenin cebinde olmadığını göstereceğiz. Ben biliyorum ki bu salonda sadece Cumhuriyet Halk Partililer yok. Diğer siyasi partilere gönül vermiş dostlarımız da var. Gün dayanışma günüdür. Huzurlarınızda onlara Gümüşhacıköy'ün aydınlık geleceği için verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım ve içinizden çıkan Cumhuriyet Halk Partisi Gümüşhacıköy tarihinde ilk defa bir bayan adayla Gümüşhacıköy'de belediye yarışına giriyoruz. Sevgili arkadaşlarım, aday arkadaşımız Zehra Özyol. Önce Allah'a, sonra sizlere emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.